Kolay gelsin komşu.
Sağ ol kardeş.
Kız her gün çamaşır asarsın, bitiremedin şu çamaşırlarını. Söyle seninkine kör olasıca alsın bir makine.
Senin klarnetçi burada mı yaşıyor?
Galiba öyle.
Kız perişan ettin kendini. Aman ya.
Ablam gidemedim ben üç gündür çiçeğe.
E ben de gidemedim.
Vay, satışa geldik yani ha?
Aman nenizi satacağım sizin be? Em ağzından demedin mi ciyan da yok az para veriyorlar diye? Dedin. Yarın akşam da ekstram var ona göre.
Ha?
Ekstra, ekstra.
Çıkmayacaksın yani yarın akşam düğüne.
Çıkmayacağım.
Aşk olsun.
Aç koynunu kuş konsun.
Ee?
Cevap vermiyor. Ben bari birilerine sorayım. Kime sorsan söyler demişti. Kobra'yı arıyorum diyecekmişim.
Kobra mı?
Hmm, grubun menajeriymiş. Adamın lakabı. Sana emanet ha.
Menajer Kobra.